Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi bir tane daha yapacağız. Göstereceğiz arkadaşlar. Şundan yapacağım şu. Şu çiçekten. Bundan yapayım. Ama arkadaşlar şimdi şu yeşilden yapacağım bir tane. Şimdi şimdi şöyle yapıyorum. Bir, bir, iki tane arkadaşlar. Bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyorum. Bir, iki, üç. Bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şimdi şuradan sık iğne yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. Bir, bak şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir. Şimdi biraz küçülteceğim. Bunu ben büyük yapmışım örümceğe. Bir, iki, beş aldım arkadaşlar. Bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyorum. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum arkadaşlar.
Bir, bir, iki tane zincir çektim arkadaşlar. Çakmağımızla çakacağız. Şey edecek. Arkadaşlar oyamız şu. Bak şunlar, şunu da yapacağım. Şunu göstermeye gerek yok. Öyle suyunu gösterdim. Şimdi şu, şundan yapacağım arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar şimdi şuradan bir, iki. Arkadaşlar şimdi şuradan düğümledik. bir, bir, iki. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan düğümledim arkadaşlar. bir, iki. Şimdi şuraya düğümlüyorum. bir, iki. Şimdi şurada bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuraya yine düğümlüyorum. Düğümlüyorum. bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir, iki, iki, iki. Şimdi şuraya üçüncüyü düğümledik. bir, iki. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Düğümledim arkadaşlar şuradan. bir. Düğümledim. bir, iki, iki. Şimdi şuradan düğümlüyorum arkadaşlar.
beş tane oluyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar geri şuraya düğümlüyorum. bir, iki, iki, üç. Şimdi şuradan bir daha alacak. Şimdi şuraya düğümleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan birinde sık iğne yapacağım. bir, bir, iki. Arkadaşlar bak şimdi şimdi arkadaşlar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.